Merhaba Şükrü. <laughs> Nasılsın?
Selam. İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ ol, benden de iyidir. Nasıl gidiyor karantina?
İyi. Valla aslında şu an seni gördüm, bir iyi oldum. Böyle sosyalleşiyor gibi hissediyorum. Tabii ki olması gerektiği gibi gidiyor aslında. Bilemiyorum ne diyeceğimi.
İlk bir iki hafta çok tatlı falan görünüyordu. Ondan sonra böyle birdenbire işin boyutu değişmeye başladı. Aa, ne yapacağım evde falan. Hani sen kimle kaldın karantinada?
Ya ben tek başımayım ama ilk başlarda dediğin gibi yani kabul verdik, güzel oldu. Ne bileyim hani okey tamam kitap okuyorum, müzik yapıyorum, oyunculuğumu çalışıyorum, evde spor yapıyorum falan. Sonra bir durma hali geldi bana. Ya bir 10 gün hiçbir şey yapmadım.
Hı hı.
Hakan, hiçbir şey yapmamak demek çok tuhaf bir şey. Çünkü gerçekten hiçbir şey yapmadım. Yani ne spor yapabildim, ne kitap okuyabildim. Hani bir şey izliyorum tamam ama hani izlerken bile sürekli bir pause yapıp yani ne bileyim elimde cep telefonu bir şeyler kaydırıyorum, bakıyorum, ofluyorum, pufluyorum ama şimdi çıktım oradan tekrardan.
Ha, güzel.
<laughs> İnşallah geri dönmem o boşluğa, bilmiyorum ama değişik günler yani.
Yalnız kalmak nasıl bir his? Yani evde kimse yok. Ve hani sen şimdi tek başınasın. Ay, insan hani nasıl hissediyor bir süre sonra?
Ben aslında yalnızlığımı seviyorum.
Hı hı.
Yani kendi kendime kalabilen bir adamım. Hep bir şeylere başlayamadık böyle zamansızlıktan. Yani en azından kendi adıma konuşayım. Şimdi bir şeylere başladım. Her ne kadar durmuş olsam da bir süre en azından o başladığım şeyleri devam ettirebilmek başlamaktan daha kolay.
Evet. Peki
Yani aslında bunu bir şekilde daha progresif, daha yapıcı bir hale çevirmek lazım kendi içimizde. Çünkü yapabileceğimiz bir şey yok şu an.
yemek işini ne yapıyorsun?
Yemek işini ne yapıyorum? <laughs> Sokağa çıkma yasağı zamanı kendim yapıyorum. Sokağa çıkma yasağı olmadığı zaman bazen dışarıdan söylediğim, sevdiğim, sağlıklı paket servis yapan alternatif yerler var. Onun dışında kendim bazen yemek yapıyorum ama benim kendi yaptığım yemekler çok ritüel halinde oluyor. Yani saatlerce sürüyor o yemeği yapmak.
Ne gibi yani?
Yani bazen güzel ama bazen o kadar uzun sürmesi insanı sıkabiliyor, yorabiliyor yani.
Ne yapıyorsun mesela en güzel?
Valla dün ne yaptım? Dün fırında tatlı patates yaptım.
O,
Onun yanına somon yaptım. Onun yanına da biraz yeşillik yedim.
o güzelmiş. Peki
Böyle bir sağlıklı takılmaya çalışıyorum hala.
peki bu olaylar bitince ilk yapmak istediğin şey ne?
Spora gitmek, saunaya girmek, ilk yapmak istediğim şey. Berberimi görmek mesela.
Ay,
Kesinlikle berberimi görmem lazım.
ne yapacaksın?
Yani,
Şimdi kendin mi keseceksin evde?
yo hala kesmedim. Bere getirmiştim yanımda. Bereyle çıkacaktım karşına ama <laughs> dedim ayıp olmasın.
Evet, böyle de güzel ama bir de çünkü senin böyle saçların da şeydir yani hani havalı bir kesimi falan var. Sen onu kendinde yapamazsın yani.
Yani artık yapacak bir şey yok. Yani şu an saçım en son düşündüğüm şey ama yani ilk çıktığım zaman yapmam gereken şey bir berberimi görmek.
Evet. Şimdi 8 sene olmuş aslında sen bu işe başlayalı. 8 sene önce İstanbul'a böyle bir geliyorsun. Aslında bir yaz dizisiyle hayat başlarken işte şu anda böyle bir bakıyoruz. Artık hani Türkiye'nin en büyük jönlerinden biri olarak adını yazdırıyorsun. Reklam filmlerinin başrolündesin, dizilerdesin, en ünlü yönetmenlerle çalışıyorsun. Bu kadar beklediğin bir şey miydi hayatında?
Hayalini kurduğum bir şeydi tabii ki.
Hı hı,
<laughs> Ama az önce söylediğim gibi her şey hayal etmekle başlar ya.
hı hı,
Yani hayal ettiğim için bir şekilde beklentiye de girdiğim bir durumdu açıkçası.
hı hı.
Yani şükrediyorum.
Peki yani şimdi mesela şöyle kariyerine baktığımızda işte Yılmaz Erdoğan filmi var. Ferzan Özpetek ile Serra Yılmaz'la çalışıyorsun. Ondan sonra Uğur Yücel'le çalışıyorsun. Yani öyle bir listen var ki Cem Yılmaz'la çalışıyorsun. Ondan sonra yani sen çok şanslı bir adam mısın? Yoksa mesela doğru zamanda doğru yerde miydin? Nasıl bütün bunları kapabildin?
Ben çok çalıştım Hakan. Gerçekten çok çalıştım. Şu anda da hala çalışmaya devam ediyorum. Hala bir oyuncu koçum var. Uzaktan da olsa birbirimizle konuşuyoruz. O bana ödevler veriyor, onları yapıyorum. Çalıştım açıkçası, çok çalıştım. <laughs> Yani pek şans ya da doğru zamanda doğru yerde olmak tabii ki çok önemli.
Hı hı, hı hı.
Ama şansı da kendimiz yaratıyoruz bir şekilde biraz galiba.
Hı hı. Peki sence bu içinden geçtiğimiz dönem sanatı nasıl etkileyecek? Yani sizin bir müzikal oyununuz vardı, devam ediyordu ve durdu haliyle. Dizi setleri durdu, sinema filmleri çekilemiyor. Sence sanata, oyunculara nasıl bir etkisi olacak ve nasıl bir dönüş olacak?
Hiç bilmiyorum.
Hı hı,
Bence kimse bilmiyor. Ama sanat için konuşmak gerekirse, özellikle görsel sanatlardan bahsedersek, yani her şey hayal etmekle başlar ya.
hı
Hayal edebildiğimiz her şey öyle ya da böyle bir gün gerçek olacaktır. Biraz sanki sanata artık daha farklı bir kalp ve gözle bakmamız gerekiyor. Yani sanat toplumun aynasıdır lafı gerçekten çok derinlikli bir laf aslında.
hı.
Çok derinlikli bir tespit. Bence bizim izlediğimiz filmleri, okuduğumuz romanları, yok artık canım bu da olur mu diye değil de bunun olma ihtimali ne var?
Olur olur. Her an başımıza gelebilirmiş gibi.
Evet, yani biraz artık öyle okumak lazım. O yüzden hani sanat aslında bize bugünlerin önceden habercisi olmuştu.
Peki hayalini kurduğun ne var bundan sonra? Çünkü hani şöyle bir filmografiye bakınca zaten işte birçok büyük isimle çalışmışsın. Yani mesela hani 10 yıl sonrası için ya şu yönetmenin de filminde olmak gibi bir hayalim var dediğin bir isim var mıdır çok beğendiğin, izlediğin?
Yurt dışında ülkemizi temsil etmek var tabii ki.
Hı hı.
Yurt dışında çok beğendiğim, çok sevdiğim yönetmenler var. Yani en son mesela,
Kimin filminde oynamak istersin mesela?
en son Jojo Rabbit'i izledim.
Hı hı.
Ve Taika Waititi'ye nasıl bir hayranlık beslediğimi kelimelerle anlatamam. Bu arada filmografisine baktığımda bir sürü filmini zaten izlemişim ve çok beğenmişim ama özellikle yönetmenlik olarak hani orada bir Bana selam çaktı diyeyim <laughs> belki de. Yani sanırım şu an bir Taika Waititi hastasıyım.
Oyuncu olarak korkuların var mı? Yani işte dizi setleri durdu ya sinemada durursa, yani insanlar uzun süre sinema salonlarına gidemezlerse, işte müzikal tiyatro salonlarına gidemezlerse çok yakın temas olduğu için, hani ben oyuncu olarak ne yapacağım, hani biz oyuncular nasıl üreteceğiz gibi korkular başladı mı? Yoksa daha o noktada değil mi?
Korku değil ama tabii ki zaman zaman endişe ve kaygıya kapıldığım oluyor. Yani herkes gibi. O zaten ortak psikoloji. Ona hepimiz maruz kalıyoruz.
Hı hı.
Herkeste bir korku senaryoları var. Ama ben hani bir şekilde adapte olacağımızı düşünüyorum. Yani en azından adapte olmak zorundayız. Başka yapabileceğimiz bir şey yok. Göreceğiz. Yani inan bilmiyorum Hakan.
Bir yandan da tabii şimdi şu var Şükrü, hani böyle bakıyorsun hep, daha önceden de bunu konuşmuştuk. Sen şimdi tabii Türkiye'nin en yakışıklı adamlarından bir tanesisin dedim ve bereyi çıkarttın zaten.
Sıcak geldi o yüzden.
<laughs> Tam o sırada denk geldi. Yani yakışıklılıkla ilgili algın nedir senin? Ben mesela şeyi çok merak ediyorum. Yani bu kadar beğenilen bir adam olduğun zaman mesela gün nasıl başlar? Ondan sonra hani hayata nasıl bakarsın? Nasıl bir şeydir yani?
Öncelikle teşekkür ederim bütün iltifatların için. Ama ya ben onu o şekilde görmüyorum.
Hı hı.
Ya o şekilde de görmemem lazım. O zaman tuhaf bir kendini beğenmişliğe girer zaten insan. Bilmiyorum. Normal yaşıyorum bence.
Hı hı.
Kalkıp özel bir şey yaptığımı düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani sadece seviyorum yani kendime bakmayı. Yani sigara, alkol tüketmiyorum. Spor yapıyorum, sağlıklı besleniyorum.
Hı hı. Peki,
Yani o yüzden tek yaptığım şey kendime iyi bakmak aslında.
hı hı. Hani insan dışarıdan böyle sana bakınca işte bu kadar popüler olunca popüler, bekar, yakışıklı falan böyle bir sürü sıfatlar var isminin böyle başında. Hani bu adam o deli gibi geziyordur, tozuyordur. Ondan sonra çılgın bir hayat vardır falan ama sen şimdi öyle bir şey söylüyorsun ki işte sabahları sirkeli suyumla uyanıyorum, yeşil çayımı içiyorum <laughs> falan. Ondan sonra hani gerçekten bu anlattığın gibi mi her şey?
Evet. <laughs> Yalan mı söylüyorum şu an?
Çılgınlıklar var.
<laughs>
<laughs> Çok iyiymiş yani. Hani hiç beklenen şey değil yani. Hani aslında kafamıza kurduğumuz imajların da ne kadar şey olduğunu gösteriyor. Yani sağlıklı beslenen oyuncular var, genç oyuncular, sporunu yapan.
Yani sahip olduğumuz bir bedenimiz var zaten en başta. Yani o güme gittiği zaman nasıl yaşayacağız?
Hı hı. Hı hı.
Yaparken oksitosinimi yükselttiğim bir ritüelim bu galiba yani sağlıklı beslenmek ve spor.
Peki hayattaki en zararlı şeyin şey fıstık ezmesi mi?
Zarar <laughs> yok.
<laughs>
Ya en zararlı şey bence şeker. Ya ben yani şeker yediğim zaman kötü hissediyorum kendimi.
Şeker tabii. 8 yılda değişen çok hani hızlı ve yükselen bir kariyer var. Hani baktığında peki bu kadar tanınırlık, şöhret, bilinirlik, ondan sonra iyi projeler, şeyler bunlar hayatına ve kişiliğine nasıl yansıdı? Yani savrulduğun zamanlar oldu mu? Nasıl sağlam durmaya çalışıyorsun?
Savrulduğum zamanlar oldu.
Hı hı.
Gerçekten oldu.
Nasıl savruldun diye.
Burası çok benim kendime bir şeyim. Kendime saklamak istediğim bir bilgi.
Hı
Ama evet, savrulduğum zamanlar oldu. Ama iyi ki o zamanlar savrulmuşum da bundan 5 yıl sonra artık savrulmayacağımı biliyorum. Ya da ne bileyim 10 yıl sonra.
hı.
Sonuçta hepimiz bir şekilde o savrulma halinde yaşayacağız.
Doğru.
Yani normal bu. Ama ben biraz yaşadım ve oradan ders aldığımı düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani inşallah almışımdır.
Hı hı. Peki hayattan çıkardığın en önemli ders nedir?
Bence aldım. Of. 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 <laughs> Çok, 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 çok derinlikli bir soru sordun.
<laughs>
Bunu hemen cevaplayamam.
Hı hı.
Bilmiyorum ama çok sürekli bir şeyler öğreniyorum ben. Biraz da kendimle uğraşmayı da seven bir adamım. Okuyorum, çok araştırıyorum. Gerçekten öğrendiğim tek şey galiba daha öğrenecek çok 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 daha fazla şeyimiz olduğunu ve bunun hiçbir zaman bitmeyeceği.
Hı hı.
Belki sadece bir yaşamla da sınırlı değil. Onu da bilmiyoruz gerçi başımıza ne geleceğini. Yani sadece kibre kapılmamamız gerekiyor insan olarak.
Hı hı. Peki mesela hayatında aldığın en cesur karar neydi şimdiye kadar?
Oyuncu olmayı seçmek olabilir.
Hı hı. Hiç pişman oldun mu?
Hayır, hiç pişman olmadım.
Hı hı.
Üzüldüğüm oldu tabii ki. Karamsarlığa girdiğim oldu ama pişmanlık... Aa.
Peki aşka dair yıllar içinde değişen şeyler oldu mu hayatında? Yani aşk kavramına dair, aşkın tanımına dair.
Ya aşkın bir tanımı bence yok.
Hı hı.
Hiçbir zamanda olmaması lazım. Ama yani tabii ki ona dair de bir sürü şey öğreniyorsun. Öğrenmedim diyemem şimdi.
Hı hı. Şimdilerde aşık mısın?
<laughs> Ama bir dakika, ben hiçbir zaman bunu evet ya da hayır olarak algılamam. Ben hiçbir zaman bir şey söylemem özel hayatımla ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Yani söylememeyi seçiyorum biliyorsun.
Hı hı. Peki sence bu virüs, koronavirüs bize ne söylüyor?
Valla koronavirüs bize aslında o kadar çok şey söylüyor ki. Bir kere insanoğlunun kibri ve bencilliği çok acayip noktalara ulaştı. Ve biz doğadan çok uzaklaştık. Yani şimdi her yerde okuyorum işte doğa intikam alıyor falan. Doğanın bence intikam almak gibi bir derdi olamaz. Doğa devam eder. Ve doğa adapte de olmaz. Yani adapte olması gereken biziz. Biz doğaya gitmemiz lazım. Doğa bize gelmez. Pek hoş olmayan bir şekilde davrandık bence gezegenimize. Bunların hepsi bir mesaj aslında. Bizim bunları artık almamız lazım.
Hı. Peki mesela sana kişisel olarak ne öğretti bu kadar durmak? Çünkü mesela yoğun bir tempoda çalışıyorsun. İşte sinema filmlerin var, dizilerin var, reklam projelerin hala devam ediyor. Ama mesela bunların arasında tiyatron var, Alice müzikali devam ediyor ama diyorsun ki 10 gün boyunca durdum. Mesela hiçbir şey yapmadım. Hani o tempodan sonra 10 gün durmak sana ne öğretti? Yani mesela içine mi döndün, neler düşündün, kendinle ilgili neleri tarttın, nasıl kararlar aldın?
Ya ben aslında evimde vakit geçirmeyi seven bir adamım. Yani evimde de bir sürü hobilerimi gerçekleştirebileceğim alet edevatım var. Ne bileyim ona göre sevdiğim bir dekorasyonum var. Yani o açıdan kendimi şanslı hissediyorum aslında. Ama hiçbir zaman evde kalma mecburiyeti gibi bir durumun içine düşmedim. Ya çıkabileceğimi bildim en azından. Sadece bu bile hani bana evde geçireceğim zamanı tamamen kendi inisiyatifimde olması gerektiğini söylüyordu bugüne kadar. Ve ben bu şekilde yaşıyordum. Ama şimdi benim inisiyatifimde değil ya. O tuhaf bir psikolojiymiş gerçekten. Bu bir dengede olabilme halini öğretiyor aslında bana. Mesela korona öncesi hep ya hadi bir zamanım olsa da ne bileyim şunu da yapsam, bir zamanım olsa şu filmi izlesem, zamanım olsa şu kitabı okusam. Şimdi zamanım var. Tamam başlangıçta iyiydi ama şu an mesela zamanım olmasına rağmen yapamıyorum bir şeyleri.
Evet ya, bu çok ilginç değil mi? Mesela ben de aynı duygulardayım.
İşte bu bir direnç. Bu bizim kendi içimizde iç disiplinimizle alakalı bir direnç aslında. Bunu kırabilmemiz lazım. Galiba korona buna vesile olacak bende. Aslında oldu da. Sadece bunun ne kadar sürdürülebilir olduğuna bakmam lazım kendi içimde. Şu an o süreçteyim aslında.
Peki Alice müzikaline gelelim. Şapkacı karakteri.
Çok özledim. Çok özledim <laughs> gerçekten.
Ya bir yandan dans ediyorsun, bir yandan şarkı söylüyorsun oyunda. Hani senin için nasıl bir açılımdı bu? İşte daha önce dans yeteneğin var mıydı? Ders mi aldın? Dans etmek, şarkı söylemek, hani biraz onları anlatsana.
Şarkı söylemekle ilgili olarak bir korkum vardı. O kırıldı. O çok iyi oldu.
Hı hı.
Dansla ilgili olarak milongalara katılırdım. Tango yapardım ben öncesinde. Ama tango biraz daha bizim Alice'le yaptığımız danstan farklı bir dans.
Hı
Alice'le biz tabiri caizse biraz daha kopuyoruz. Biraz daha coşuyoruz. Onun dışında çok kaliteli bir sahne tabii ki Alice sahnesi.
hı. Tiyatro ile ekranı nasıl ayırıyorsun? Yani şimdi mesela baktığımızda aslında siz bunun Türkiye'de öncüleri oldunuz Alice müzikaliyle. Hani siz buna başladıktan sonra birçok ekranda gördüğümüz ünlü ismi bir sene sonra sahnede görmeye başladık. Ondan sonra hani tiyatronun da belki canlanmasına şey oldu, vesile olmuştur tabii. Ama hani senin mesela bakışın nedir? Ekranla arasındaki fark ne? Sen hani hangisinden daha büyük keyif alıyorsun? Bir de mesela ekranda görülen bir ismin bilet satışına etkisi nedir? Tiyatroya faydası nedir bu durumun?
Ben Türkiye'deki sahne sanatlarını çok beğeniyorum. Bence bizde çok kaliteli oyuncular var ve çok kaliteli oyunlar var. Yani Alice tabii ki bunların en kalitelisi diyeceğim.
Hı hı.
Biraz da kendim oynadığım için ve biraz da öyle olduğu için. Ama izlediğim ve yani hayranlıkla sahneden ayrıldığım bir sürü oyun oldu.
Hı hı. Sen hangisinden daha keyif alıyorsun? Sette olmaktan mı, sahnede olmaktan mı?
Bu biraz projesine bağlı olarak değişiyor galiba.
Ama yani hiçbir şeyi Alice kadar özlediğimi hatırlamıyorum. Doğruya doğru.
İnşallah en kısa sürede tekrar izleyeceğiz sahnede.
İnşallah en kısa sürede ben de sahneye tekrar çıkacağım gerçekten. <laughs> Çok özledim, bildiğin gibi değil.
Evet. Ya harika. Vakit ayırdığın için çok teşekkür ediyorum. Çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim ya. Sosyalleştim şu an. Çok sağ ol. İyi ki varsın.
<laughs> Ben de öyle. Ben de öyle sosyalleştim.
Her zaman ara beni ne olur.
Tamam, bundan sonra sık sık arayacağım. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Sen sağ ol Hakan.
Öpüyorum seni çok.
Ben de seni çok.
Bay bay.